Erzurumspor Futbol Kulübü deplasmanda altın değerinde 3 puanın sahibi oldu. Mavi beyazlı takım Ankara Keçiörengücü'nü deplasmanda 2-0 mağlup etti. Erzurumspor Futbol Kulübü Trendyol 1. Lig'in 26. haftasında Ankara Keçiörengücü'ne konuk oldu. Sakatlıklar nedeniyle eksik kadroyla çıkan Dadaşlar 3 puanı kaptırmadı. Hakan Kutlu'nun oyuncuları Muhammed Furkan Özhan ve Eren Tozlu'nun golleriyle sahadan 2-0 galip ayrıldı. Mavi beyazlı takım bu galibiyetle puanını 34'e yükseltirken ev sahibi Ankara Keçiörengücü 31 puanda kaldı. Karşılaşma sonrası açıklama yapan teknik direktör Hakan Kutlu, Erzurumspor Futbol Kulübü'nün son 9 maçta sadece bir gol yediğini hatırlattı. Kutlu, gol yememenin yanında çok az pozisyon veriyoruz ifadelerini kullandı.
9 maçta bir gol yiyince, pozisyonda vermeyince sanki dışarıda şöyle bir algı oluşuyor. Defansif oynayan bir takımız. Hayır, biz aslında ofansif oynayan, önde basan ve 3 stoperimizden bir tanesini hiçbir zaman 3 stoperle kurmayan, bir tanesi mutlaka sağ bek ya da sol bek oyuncusundan oluşturduğumuz bir üçlümüz var. Sağ bekimiz, sol bekimiz kanat oyuncularından kullanıyoruz. Yani aslında ofansif oynuyoruz. Bu algının da ortadan kalkmasını istiyorum.